Yazı yazan inekler. Yazan Doreen Cronin. Yazın. Resimleyen Betsy Levin. Acaba ne yapacaklar? inekler nasıl yazı yapacaklar? Çeviren Nurten Hatırnaz. <laughs> Çiftçi Ali Baba'nın bir sorunu varmış. İnekleri daktilo ile yazı yazmayı çok seviyormuş. Ali Baba sabahtan akşama kadar şöyle sesler duyuyormuş. Tıkır tıkır. <laughs> tıkır tıkır. Ne? Tıkır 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 ne? Ali Baba önce kulaklarına inanamamış İnekler yazı yazar mıymış hiç? Daha neler? Tıkır tıkır ne? Tıkır, tıkır. Ne? tıkır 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 Ama sonra bir de ne görsün? Sevgili Ali Baba Ahır geceleri çok soğuk oluyor Elektrikli battaniye istiyoruz Saygılarımızla İnekler ahırdaki eski püskü daktiloyu bulmaları yetmiyormuş gibi inekler şimdi bir de elektrikli battaniye istiyorlarmış. Hayatta olmaz demiş Ali Baba. Elektrikli battaniye falan yok. İnekler de bunun üzerine işi bırakmış. Ahırın kapısına da bir not asmışlar. Kusura bakmayın. Kapalıyız. Bugün süt yok. Bugün süt yok mu? diye bağırmış Ali Baba. Kulağına harıl harıl çalışan ineklerin sesleri geliyormuş. Tıkır Tıkır tıkır. Ne? Tıkır tıkır. ne? Ali Baba ertesi gün bir not daha almış. Sevgili Ali Baba, tavuklar da üşüyormuş. Onlar da elektrikli battaniye istiyor. Saygılarımızla inekler. Ne? Sabırları taşmaya başlayan inekler çok geçmeden ahırın kapısına yeni bir not bırakmışlar. Kapalıyız. Süt yok, yumurta yok. Yumurta yok mu? diye bağırmış Ali Baba. Kulağına yine sesler geliyormuş. Tıkır tıkır. Ne? Tıkır tıkır. Ne? Tıkır tıkır tıkır. Ne? Ali Baba sinirden küplere binmiş. İnekler yazı yazıyor. Tavuklar işi bırakıyor. Duyulmuş şey mi? Sütsüz, yumurtasız ne yapacağım ben? Ve o da kendi daktilosunu çıkarmış. Sevgili inekler ve tavuklar. Elektrikli battaniye yok. Sizler inek ve tavuksunuz süt ve yumurta istiyorum. Saygılarımla Ali Baba. Ördek tarafsız olduğu için Ali Baba'nın notunu inekleri o götürmüş. İnekler acil durum toplantısı düzenlemişler. Bütün hayvanlar bir şeyler duyabilmek için ahırın etrafına toplanmış ama hiçbiri bir şey anlamamış. Ali Baba bütün gece bir cevap beklemiş. Ördek ertesi sabah erkenden Ali Baba'nın kapısını çalıp ona bir not uzatmış. Sevgili Ali Baba, Daktilomuzu elektrikli battaniyelerle değiş tokuş edeceğiz. Sen battaniyeleri ahırın kapısına bırak. Biz de daktiloyu ördeklerle birlikte gönderelim. Saygılarımızla, inekler. Ali Baba bunun iyi bir anlaşma olduğuna karar vermiş. Battaniyeleri ahırın kapısına bırakmış ve ördeğin daktiloyu getirmesini beklemiş. Ertesi gün Ali Baba'ya bir not gelmiş. Sevgili Ali Baba, gölet çok sıkıcı. Bir sıçrama tahtası istiyoruz. Saygılarımızla, ördekler tıkır tıkır. Var. Tıkır tıkır. Var. Tıkır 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 tıkır. Var. Hop. Atlamışlar. Ama kafası dönmüş. Da evet dalmış suya. Neden dalmış? Çünkü zaten atlama tahtası istemiş dalabilmek için. Neden? Suyun altındaki böcekleri yemek için. Neden? Karnını doyurmak için. Neden? Acıkmış, acıkmış. Ali Baba'dan elektrikli battaniye talep eden inekler istekleri yerine getirilmeyince ne yapıyorlar? Sen isteklerini nasıl belirtirsin? Bir isteğin olduğunda ne yaparsın?